Arkadaşlar hayırlı günler, hayırlı cumalar. yirmi Nisan iki bin yirmi dört saat on iki otuz iki. Türkiye'nin E K P S alanında bir numarası, Türkiye'nin E K P S alanında göz bebeği, Türkiye'nin E K P S alanında en yetkin, en tecrübeli, en çalışkan kurumu. Kocakafa E K P S, Kocakafa E K P S kurs ve yayınları matematik öğretmeni Gazi Hoca. Dün akşam televizyonda bir haber izledim. Bugün de haberin kaynağını araştırdığımda aslında biz bu işi gerçekten çok çok iyi yaptığımızı, bizim YouTube kanalımız ve Instagram kanalımızdaki yapmış olduğumuz onca emeğin, onca çabanın birçok arkadaşımız biliyor, birçok arkadaş bilmesin, önemli değil. Siz engelli kardeşlerimize ne kadar faydalı, ne kadar emek için uğraştığımızı, sizler için gerçekten sizlerin sözcüsü, sizlerin eksik kalan taraflarınızı tanımladığımıza dair bir olay gerçekleşti. Bu olayı ayrıntılı olarak bugün saat on altıda YouTube canlı yayınımızda paylaşacağız. Yani, e, süreci çok iyi takip eden, süreci sanki ataması olan bir anne baba gibi ki benim atamam olan, belki yaşları bana yakın olan insanlar olur, binlerce çocuğum, binlerce kardeşim, binlerce arkadaşım, binlerce canım, binlerce evladım var veya kardeşim var. O yüzden bu kadar aslında sevindim. Çünkü eksik olan tarafları adım adım tamamlayarak yola devam ediyoruz. Bugün on altıda YouTube kanalımız Koca Kafa'da canlı yayında ne oldu, ne bitti, onunla ilgili tercihler tarihi belli değil. Atama sayısı belli değil ama daha önemli bir olay gerçekleşti. Bununla ilgili YouTube kanalımız Koca Kafa'da bugün saat on altıda arkadaşlar canlı yayında olacağız. Herkesi bekleriz.